Nasılsınız? İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız hocam?
Kocaoğlu, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
2022-2023 futbol sezonumuzun Allah nasip ederse bugün top başı yaparak sezonumuzu açacağız. Bizleri sezon başından sezon sonuna kadar her yıl yalnız bırakmayan, gece gündüz yanımızda olan, deplasmanlarda her zaman bizleri arayıp takımımızı soran Sayın Valimize şahsım ve takımım adına bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu gözleri pırıl pırıl parlayan sporcu kardeşlerimizle, teknik heyetimizle birlikte yeni sezonda içeride dışarıda hedefe ulaşacağımıza inanıyorum. Kazasız, belasız, sakatlıksız, özellikle sakatlıksız diyorum. Çünkü biz geçmiş yıllarda bu sakatlık konusunda inanılmaz derecede sıkıntı yaşadık. İnşallah bu sene böyle bir sıkıntı yaşamayız diyorum Sayın Valim. Sizleri burada her zaman mutlu ve güler yüzlü olarak göndermek istiyoruz. Sizleri buraya kadar yorduk. Değerli zamanınızı ayırdınız. Sizlere Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Sportif faaliyetlerde çok önemli bir yeri olan Osmaniye'nin geçmişten geleceğe çok muhteşem zamanlar yaşadık Osmaniyespor'la beraber. İyi kötü günler de geçirdiğimiz zamanlar oluyor. Hedeflerimizden bahsetti Sayın Başkanımız Bülent Bey. Teknik kadromuza da çok değerli gençlerimize, sporcularımıza da güveniyoruz. İnşallah çok başarılı, hayırlı bir sezon diliyoruz. Allah hayırlı mübarek eder inşallah.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Osmaniye'nin takımı Osmaniyespor, hepimizin takımı. 2022-2023 sezonunda başarılı diliyoruz. Kazasız belasız bir sezon geçirmelerini. Biz tabii ki her zaman Sayın Valim başta olmak üzere takımımızın yanındayız. Üzülsek de yanındayız, sevinsek de yanındayız. <laughs> Hep öyleyiz yani her zaman. İnşallah sizlerle beraberiz. Ben sezonumuz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli Osmaniyespor Başkanımız, çok değerli taraftar dernek başkanları, çok kıymetli hocamız kadrosu, çok değerli sporcu arkadaşlarım. Öncelikle ben Osmaniye Spor'umuz adına kendi üzerime düşene elimden gelenin inan fazlasını yapmaya gayret ediyorum. Yine yapacağız görevimiz, yapmaya devam edeceğiz. Ama güzel sonuçlar alırsak daha mutlu, daha heyecanlı yapıyoruz. Sonuçlar alamadığımız zaman gerçekten etkileniyorum. Normalde ben fanatik bir taraftar değildim. Ama Osmaniye'ye geldikten sonra Osmaniyespor'un gerçekten baya baya bir fanatik taraftarıyım, onu söyleyeyim.
Büyük Vali!
Büyük Vali!
Gönlümüz inan sizlerle atıyor. Maça gideceğiniz zaman inan kulağım o deplasmana gittiğinizde orada oluyor. Burada zaten maçlarınızın çok büyük bir kısmına katılıyorum, izliyorum. Kaybetsek de sahada mücadele yapan, hakkını veren bir takım gördüğümde eyvallah diyorum. Yani hakkını verdi, oynadı ama bazen kaybetmek de olur. Ben şuna inanıyorum. Hangi işi yaparsak yapalım, inanarak yapalım. Hedefimiz olsun. O zaman başarırız. Bu yola çıkarken başta başkanımız olmak üzere ve teknik heyet, siz değerli sporcularımız buna inanmalı. Gerçekten Osmaniye sporlu olmanın ben çok özel ve önemli olduğunu düşünüyorum. Osmaniye Spor'a yeni katılan arkadaşlarıma hoş geldin diyorum. Sizi gerçekten gönülden destekliyorum. İnşallah bu önümüzdeki sezon daha güzel sonuçlar alacağımız bir sezon olacak. Şahsım başta olmak üzere il başkanlarımız, belediye başkanımız, organize sanayideki birçok iş adamımız destek olarak sürdürüyoruz. Bu desteğimiz yine sürecek. Biz size rahat bir ortam sunabilmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Bunu bilesiniz. Sizden de güzel sonuçlar bekliyoruz. Heyecanınız hiç bitmesin. Azminiz daim olsun. Biz de sizinle coşalım, sizinle gülelim inşallah. Haydi Osmaniyespor diyorum. Bu sene daha yukarılara, hedefimiz oralar. Sizinle başaracağımıza inanıyoruz. Allah bahtımızı, yolumuzu açık etsin. İnşallah şans da bizden yana olsun. Bugün dualarımızla da kurbanımızı da keselim inşallah. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Sizlerle bugün bir araya gelmekten de çok mutlu oldum. Dediğim gibi bu sezon inşallah çok daha güzel bir sezon olsun. Biz de yanınızdayız. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sağ olun.
Ya Rabbi sen bu kurbanımızı kabul eyle. Bu kurbanımız vesilesiyle takımımız başta olmak üzere bütün teknik heyetimiz ve buraya hizmet eden bütün kardeşlerimizin ayağına, tırnaklarına taş değdirme ya Rabbi. Sıkıntılarını gider ya Rabbi. Kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Futbolcularımıza ve Osmaniye sporumuza başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.